Gençler yürüyor.
Afyonkarahisar'da bulunan Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Tınaztepe Erkek Öğrenci Yurdu'nda Ülkü Ocakları İl Başkanı'na karşılama töreni düzenlendi.
Bundan sonra asla yok dönüşüm.
Ülkü Ocakları Afyon İl Başkanı Oguz Kağan Diler, üniversite öğrencilerinin kaldığı ve siyasi partilerin girişinin yasak olduğu KYK yurduna törenle giriş yaptı.
Gibi iman kalesi.
Yurdun girişinde güvenlik görevlileri ve beraberindeki grup esas duruşa geçerek Diler'in geçişini bekledi.
Gençler
Ülkücülerin simgesi bozkurt işaretiyle karşılanan Diler'in yurda girdiği anlara ilişkin görüntüler kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.